2007 yılında 3'ü yardımcı doçent, toplam 35 öğretim elemanımızla yola çıktık. Bugün 9 profesör, 5 doçent, 70 yardımcı doçent, 65 öğretim görevlisi, 19 okutman, 103 araştırma görevlisi ve 2 uzman, 271 öğretim elemanı ve 203 idari personelimizle çıktığımız bu kutlu yolculuğa devam etmekteyiz. Geleceğe dair misyonumuzun merkezine gençleri koyduk. Sürdürülebilir bir çevre bilincine sahip, kendini özgürce ifade edebilen ve bilgiye giden yolda kendinden emin bireyler yetiştirmeyi amaç edindik. Bilimin ışığında ve her geçen gün daha da artan azim ve gayretle yarınlara yürüyoruz. Bünyesinde 7 fakülte, 3 enstitü, 2 yüksekokul, 4 meslek yüksekokul bulunan üniversitemizde 2140 öğrenci kapasiteli öğrenci yurdu, yerel aşçılar tarafından yapılan leziz menülere sahip sağlıklı öğlen ve akşam yemekleri, kablosuz internet erişimi, sportif etkinlikler, sosyal ve donanımlı bireyler için çok sayıda öğrenci topluluğu, kültürel ve sanatsal etkinlikler, her yıl yapılan bahar şenlikleri, sağlıklı bireyler için sağlık merkezi, web altyapısıyla donanımlı kütüphaneler, çalışma ve bilgisayar salonları.
El Sanatları Araştırma ve Uygulama Merkezi'nde keçi tüyünden eğrilen tiftikten dokunan battaniye, heybe, seccade, pano ve tablolar, fuar, sergi, sempozyum gibi etkinliklerde tanıtılarak yöre ekonomisine ve turizmin gelişimine katkı sağlamaktadır. Kadın Sorunları Araştırma ve Uygulama Merkezi'nde kadınlara ilişkin araştırmalar yapılmakta, sosyal ve kültürel etkinlikler düzenlenmektedir. Sürekli eğitim merkeziyle hayat boyu öğrenmeye katkı. Üniversitemizde Erasmus ve Farabi Mevlana Değişim Programı uygulanmaktadır. Genel kimya laboratuvarlarımız, merkezi araştırma laboratuvarlarımız, biyoloji laboratuvarlarımız bilimsel araştırmalarda kaynaklık etmektedir. Siirt Üniversitesi nesiller arası diyalogtur. Zengin bir kültür ortamıdır. Evrensel bilgi ve teknoloji üretir. Siirt Üniversitesi katılımcıdır, çağdaştır. Toplumsal değerlerine bağlı, evrensel değerlere saygılıdır. Yöre ve ülke sorunlarını benimser, çözüme yönelik çalışmalar yapar. Siirt Üniversitesi üretken ve pozitiftir.
Üniversitemizde yürütülen eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme, sportif ve kültürel faaliyetlerden dolayı üniversitemizde bilimin ışığında sloganı kullanılmaktadır. Gerçekten de bu bakımdan üniversitemizde bilimsel kriterler esas alınmakta. Öğrencilerimiz bilim öncelikli ve bilimsel gerçeklere uygun bir şekilde yetiştirilmektedir.
Biz araştıran, geliştiren ve uygulayan bir üniversiteyiz. Bilgiye ulaşmak için yorulmadan yürüyoruz. Biz öğrenmeyi öğretiyoruz. Öğrencilerle birebir ilişkiliyiz. Biz geleneği modern çağla birleştirenleriz. Biz dünyayı değiştirmek için yola çıkanlarız. Biz Siirt Üniversitesiyiz. İnançla çalışır, tutkuyla üretiriz.
Biz Siirt Üniversitesiyiz. Geleceğe ışık tutan bilimin meşalesini taşıyoruz. Biz Siirt Üniversitesiyiz. Genç nesilleri bilimin ışığında ve emin adımlarla geleceğe taşıyoruz.